Merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere AliExpress'ten getirttirdiğim yağmurluk ceketi göstereceğim arkadaşlar. Ürün gerçekten çok güzel. Ben on yedi buçuk dolara aldım. Ee, yaklaşık üç hafta kadar sürdü gelmesi. Ürünün linkini de açıklamalar kısmında sizinle paylaşacağım. Dilerseniz oradan da ürüne ulaşıp siz de sipariş verebilirsiniz. Şimdi beraber şuna bakmak istiyorum arkadaşlar. Üzerine su dökeceğim. Hava güneşli, yağmurlu bir hava olmadığı için ben üzerine su dökerek test edeceğim. Su geçiriyor mu geçirmiyor mu diye. Satıcı bana rüzgar geçirmediğini de söyledi ama her ne kadar rüzgar geçirmese de çok da sıcak tutabilecek bir şey değil bu. Çünkü çok ince. Aynı zamanda şu üzerindeki çizgiler ve şuradaki yazılar da fosforlu. Yani ışık vurduğunda, özellikle gece ışık vurduğunda parlıyor. Aynı zamanda ürünün bir şapkası da var arkadaşlar. Şu kenarları lastikli, bilek yerleri de lastikli. Aynı zamanda bel çevresindeki de lastikler güzel. Yalnız tek dezavantajı var. Şu kapşonunun kenarlarında bir ip ya da lastik olsaydı yüzünüz sadece şurası açık kalırdı. Daha iyi koruma sağlardı diye düşünüyorum ben. Te- tek dezavantajı bu. Şimdi ben üzerine bir su dökeceğim arkadaşlar. Bakalım su geçiriyor mu? Gerçekten kaliteli mi? Satıcının söylediği gibi mi? Çünkü yağmurlu havada giymek nasip olmadı arkadaşlar. Videoma geçmeden önce henüz kanalıma abone değilseniz alt taraftan kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenirseniz alt taraftan beğen tuşuna basmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şu an havada güneş var ama ben su dökeceğim. Şöyle ilk önce bir dökelim, ne kadar geçiriyor geçirmiyor mu? Arkadaşlar ürün su geçirmiyor. Gayet güzel. Bırakın su geçirmeyi, ya üzerinde su bile tutmuyor. Gayet güzel. Şöyle deneyeyim. Arkadaşlar ürün gayet güzel. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Ürün su geçirmiyor arkadaşlar ve üzerinde su da tutmuyor. Şu şekilde bakacak olursanız eğer gayet güzel bir ürün. Hiç üzerinde su kalmadı. Ama dediğim gibi e, pek sıcak tutmaz. Ürünün su geçirmeme kalitesi benim hoşuma gitti. Yani fiyatını hak eden bir ürün. Herkese tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, ürünün üzerine su dökerek de denedim. Gayet güzel, şık ve kaliteli bir ürün. E, almak istiyorsanız dediğim gibi ürünün linkini açıklamalar kısmında sizlerle paylaştım. Oradan ürüne ulaşıp herhangi rengini, herhangi bir rengini seçip siz de sipariş verebilirsiniz. Fiyatını hak eden bir ürün. Videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz alt taraftan beğen tuşuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz alt taraftan yine kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.